Bir firmada müdürlük yapan birisini biliyorum. Bu kişi her işi yaparmış. Tamir işlerine o gidermiş. Ampulü dahi o değiştirirmiş. Nerede bir aksaklık var, gider kendisi müdahale edermiş. Yani sıradan bir işçinin yapacağı işi bizim bu müdür yapıyor. Yani düşünün, bir ampulü dahi kendisi değiştiriyor. Çalışanlarıyla çok iç içe. Yani bir müdür gibi değil de sanki bir çalışan gibi. Oğlu diyor ki, bu yüzden babam hiç itibar görmedi. Yanlış. Babasını dinleme imkanım olmadı ama bunun doğru olduğuna inanmıyorum. Bence oğlunun babasını görme biçimiyle alakalı bu. Eğer kişi yerini biliyorsa, kendinden eminse, bilgisi kuvvetliyse, meziyetleri de varsa onu oradan alaşağı edecek hiçbir kuvvet yok. Tabi Allah'tan başka. Evet, ilk başta bir itibar kaybı gibi gözükebilir, yadırganabilir, bir değer kaybı yaşanabilir. Ama insanlar sizlerin meziyetlerinizi gördükçe, bilginizi, görgünüzü gördükçe o mütevazılığınızla birlikte daha fazla güç kazanmaya başlarsınız. Gücünüz kat ve kat artmaya başlar. İnsanların gözünde itibarınız çok daha fazla artmaya başlar. Dolayısıyla eğer siz kendinize inanıyorsanız herkes size inanmaya başlar. Bunu bir başka açıdan ifade edeyim sizlere. Siz kendinizi nerede görüyorsanız insanlar da aynı şekilde sizi orada görüyorlar. Çünkü bizim kendimize inanış şeklimiz, inancımız, güvenimiz doğrudan birincisi enerjimize yansıyor, ikincisi beden dilimize yansıyor. Ve bunlar karşı taraf tarafından hemen fark ediliyor. Karşı tarafın bilinçaltı bunu hemen görüyor. Bir insan itibarını parasıyla, makamıyla, mevkiyle kazanmışsa o itibar onlar devam ettiği müddetçe devam ediyor. Yani parası, makam ve mevkii devam ettiği müddetçe o itibarı devam ediyor. Ama bunların hepsi geçici. Kalıcı olansa insanın şahsiyetiyle elde ettiği itibardır. O da ölünceye kadar devam eder, hatta öldükten sonra dahi devam eder.
Dolayısıyla değerli arkadaşlar, makam, mevki ve parayla elde edilen itibar geçici, insanın şahsiyetiyle elde ettiği itibar kalıcıdır. Siz kalıcı olanı tercih edin. Hayatta en büyük servet itibardır. İtibarınız varsa dünyanın en zengin insanı sizsiniz.